Ya oyuncaklarımın üstünden çekilir misin lütfen?
Ya tamam ya. Ne değerli oyuncakların varmış. Biz burada sıkılıyoruz, sıkılıyoruz. Of. Bir saattir oyuncaklarınla oynuyorsun. Önünde dans ediyorum. Hala oyuncaklarınla oynuyorsun. Hiç mi sıkılmadın? Bir saat geçti. Bir saattir şu saate bakıp saat, saati sayıyorum. Saatimi sayıyorum. <gasps> Kafam yandı, o kadar sıkıldım ki. Ya teyze, sen de orada oturmaktan artık sıkılmadın mı? Bir saattir oturuyorsun.
Yo, sıkılmadım.
Bu evde kalma işi beni çok sıktı. Dışarı mı çıksak? Ne diyorsun kızım sen? Dışarıda virüs var, virüs. Ya anne ne olacak sanki? Ölecek miyiz? Allah Allah. Evet. Yani o anlamda demedim ben. Biliyorum öleceğimizi de yani. Ah düştüm. Yani o kadar da önemli bir şey yok bence. Hem baksana insanlar dolaşıyor hep dışarıda. Biz niye dolaşmıyoruz ki? Kızım hastalık var. Anne biliyorum. Çıkamayız işte, beni oyalama. Bak telefona bakıyorum zaten. Al sen de tabletini oy- oyalan biraz. Ah, bin saattir oyalan diyorsun ama bir türlü oyalanamıyorum. Bütün oyunları bin defa oynadım. Neyse ben bir ablama bakayım. Odasında herhalde. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla herkese tekrardan merhaba. Abla, abla. Evet, kardeşim geliyor. Acaba şimdi ne diyecek bana? Olamaz. Ne yapıyorsun abla? Görüyorsun işte, video çekmeye çalışıyordum yani. Artık yapamayacağım galiba. Başıma yine yani başıma yine etini yeme lütfen. Tamam mı? Üf, merak etme. Başının etini, etini yiyecek bir şeyim yok çünkü. Yapacak hiçbir şey bulamıyorum. Bari ben de senin videona katılayım, olur mu? Ne? Sen ilk defa benim videoma mı katılmak istiyorsun? Ben sence bu fırsatı kaçırır mıyım? Tabii ki de. Ee, ne çekiyorsun peki? E, hiç öyle. Aklımda bir fikir yoktu. Yani ama belki buluruz beraber. Gel hadi çekelim. Peki.
Hmm. Ay. Günaydın. Ne? Günaydın mı? Saat on, on iki buçuk olmuş. Ne günaydını? E ben daha yeni uyanıyorum. Siz çoktan uyandınız mı? Oho, ben dokuzda uyandım. Ne bu tembellik? Tatil başladı diye tembel olmaya mı başladın Menekşe? Ben uyuyordum valla. Hem tatil diye uyuyamayacak mıyım Allah Allah. İyi uyu da bu kadar abartma, okullar yakında açılacak. Olamaz. Olamaz. Hayır. Hayır. Bu kadar üzülme Menekşe. Zaten bayağı tatiliniz oldu. Yeter artık. Hem bence e, sevinmelisin okullar başlıyor diye. Çünkü koronavirüs gider o zaman. Karantinadan da çıkarsınız. En çok sevinen de galiba. Ay neyse. Ben odamda uyuyacağım yine. Neyse hadi sen de içeri git.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ya bir video çektirmediniz. Sıra sıra gelin. İsterseniz direkt içerideki salondaki herkes gelsin ne yapıyorsun diye sorsun bana. Video çekiyorum. Gel sen de istiyorsan.
Tamam. Allah.
Ah.
<laughs>
Arkadaşlar bir konuk daha. Yakında annem babam da gelecek galiba. Gerçi babam yok ki evde. Neyse arkadaşlar. Ay işim de bitti sonunda. Ne yapıyormuş kızlar bir bakayım ben. Hatta ilk bir yemeklere bakayım. Sonra da kızlara acıktınız mı diye sorarım. Bir de ne yaptıklarına bakarım. Of, çok sıkıldım. En iyisi odaya gidip birazcık onlarla eğleneyim. Ah. <laughs> Evet arkadaşlar sonunda videoyu geçebildik. Ne videosu? Hayır. Hayır. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Bir videoya geçemedik artık. Aa, video mu çekiyorsunuz? Ben de geleyim. Ya gelen geçen beni devirmek zorunda mı? Hı? Ah. Arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. Annem gelirse yuh diyeceğim valla. Kızlar. Yuh.
Ee, ne yapıyorsunuz? Video çekiyoruz anne. İstersen videonun fikrini değiştireyim. Ailecek bir video koyayım videonun ismini. Teyzem de gelsin. Teyzemi de çağır. Ne oldu? Birisi teyze mi dedi? Ah, bayılacağım galiba. Ha, ne oldu ya? Bilmiyorum, ben de anlamadım. Yani bence hiç abartmıyor Lara. Çünkü ben de bayılacağım. Ya benim kafam mı çalışmıyor yoksa hiç kimse mi bir şey anlamadı? Neyse ya. Ben daha fazla uğraşmayacağım. Aa, düştüm zaten. İçeri gidip tabletime bakayım. Belki bir oyun yüklerim. Kızlar kafayı yemiş galiba. Karantinadan o kadar sıkılmışlar ki kafalarını yemişler. Neyse, acıkmışlardır, o yüzdendir ya. Ben zaten yemek hazırlamıştım. Onları çağıracaktım da biraz geç kalmışım. Bence de. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar biliyoruz, biliyorsunuz ki e, çevremizde koronavirüs yayıldı. Siz de bu koronavirüsten korunmak için evlerinizde kalın. Tabii böyle sıkıcı şeyler yaşayabilirsiniz benim gibi. Ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi çıkamıyoruz dışarı. Ama ellerinizi bol bol yıkayıp sağlıklı olmaya çalışırsanız koronavirüs asla size bulaşmaz. Bu arada bu, bu videoda bu kadardı ve abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aa! Bir şeyim yok arkadaşlar, merak etmeyin. Hadi bay bay. Miau.